Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. O sesimiz, K sesimiz, U sesimizi ses, hece ve kelime olarak işledik. Şimdi R sesimizi sevgili öğrencilerim, hece ve kelime oluşturma etkinliklerini birlikte yapacağız. Lütfen kalemle birlikte okumaya çalışalım. A, R birleştirelim. Ar, ar, A, R, ar, ar, R, A, Ra, Ra, R, A, Ra, Ra, E, R, Er, Er, E, R, Er, Er, R, E, R, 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 E, R, R, I, R, İr, İr, İ, R, İr, İr, R, I, Ri, Ri, R, I, Ri, Ri, O, R, Or, Or, O, R, Or, Or, R, O, Ro, Ro, R, O, Ro, Ro, U, R, Ur, Ur, U, R, Ur, Ur, R, U, Ru, Ru, R, U, Ru, Ru, Li, Ra, Lira.
Lira, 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 lira. K, R, kare, kare. K, R, kare, kare. Ro, ka, roka, roka. Ro, ka, roka, roka. Ta, rak, tarak, tarak. Ta, rak, tarak, tarak. E, rik, erik, erik. E, rik, erik, erik. E, rol, erol, erol. Evet, isim olduğu için ilk harfini artık büyük yazıyoruz. E, rol, erol, erol, erol. E, ren, eren, eren. Evet, yine isim olduğu için ilk harfimiz büyük. E, ren, eren, eren. K, R, kare, kare. K, R, kare, kare. Kuru, kuru, kuru. Kuru, kuru, kuru. Roket, roket, roket. Roket, roket, roket. Tar, tar, tartar, tartar. Tar, tar, tartar. Evet, dişlerimizdeki tartar değil mi? Tartar. Terli, terli, terli.
Terli, terli, terli. Korku, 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 korku. Kural, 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 kural. Tarkan, Tarkan, Tarkan. Evet, isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz. Tarkan, Tarkan, Tarkan. Terlik, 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 terlik. Kartal, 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 kartal. Teker, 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 teker. Kirli, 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 kirli. Tanker, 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 tanker. Litre, litre, litre. Rana, rana, rana. Evet, isim olduğu için ilk harfini büyük yazıyoruz şimdi. Ra, na, rana, rana. Renkli, renkli, renkli. Ertan, Ertan, Ertan. Evet, karton, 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 karton. Ortak, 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 ortak. Tekrar, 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 tekrar. Kurtar, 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 kurtar. Kareli, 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 kareli. O nurlu, onurlu, onurlu. O nurlu, onurlu, onurlu. Ne re li, nereli, nereli. Ne re li, nereli, nereli. Ankara, Ankara, Ankara. Evet, özel isim, şehir ismi olduğu için ilk harfini büyük yazıyoruz. Ankara, Ankara, Ankara. Tekerlek, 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 tekerlek. Karakol, karakol, karakol. Karakol, karakol, karakol. Elektrik, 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 elektrik. Elektrik, elektrik, elektrik.
O, nur, lu, onurlu, onurlu. O, nur, lu, onurlu, onurlu. Ne, re, li, nereli, nereli. Ne, re, li, nereli, nereli. A, ra, mak, aramak, aramak. A, ra, mak, aramak, aramak. Evet, şimdi yazma çalışmalarına geçeceğiz. Sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki çalışmalarımızda, sonraki seslerimizde görüşmek üzere. Lütfen bol bol tekrar edelim. Okuma yazma için bu çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.